Renk grubunuzu biliyorsanız ve bir renk kartelanız varsa, fakat oradaki onlarca rengi gardırobunuza nasıl adapte edeceğinize dair soru işaretleri taşıyorsanız bu video sizler için. Konu ne zaman gündeme geldi, ne zaman böyle bir video çekmeye karar verdim? Bundan birkaç gün önce, bundan birkaç ay önce birlikte çalıştığımız kursiyer arkadaşımız yurt dışında bu mesleğin ilk adımlarını atmak üzereyken benimle temasa geçti ve dedi ki, Oya Hanım, ben internette görüyorum, okuyorum, izliyorum ki ilkbahar, yaz, sonbahar, kış mevsimindeki kişilere bazı yatırım parçası renkleri öneriliyor. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle bir renk danışmanı olmadığınızı varsayarak şu açıklamayı getirmeme müsaade edin. Her birimizin renklerle iletişimi çok farklı, her birimizin doğal renkleri çok farklı. Diyeceğim o ki hepimiz çok özeliz, birbirimizden çok farklıyız. Şablonlar ancak biz renk danışmanlarına bir fikir verir. Bir yandan da şunu söylemem lazım, 12'lik renk sistemine göre çalışıyorum. Yani her renk grubunu kendi içinde 3 dilime ayırıyorum. Ve bu 3 dilimdeki kişilerin aynı renk paletini kullanıyor olmalarına rağmen en iyi göründükleri renkler dahi birbirinden o kadar farklı ki. Örneğin aynı mevsim içerisindeki bir kişi renk paletindeki en canlı renkten bir montu rahatlıkla taşıyabilirken farklı dilimde aynı mevsimden bir kişi ancak o rengi bir aksesuarda doğal taş olarak, bir değerli taş olarak kullanabiliyor. Satahını küçültmek durumunda kalıyor. Gelelim kursiyerimin bahsettiği konuya. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış için bir takım şablon yatırım parçası önerileri getirmeyi makul bulmuyorum. Az sonra sizlerle o 3 dilim üstünde o yatırım parçaları neler olabilir kendi deneyimim doğrultusunda sizlerle paylaşacağım. Pekala göz renginiz doğrultusunda gardırobunuzun %50'sini oluşturmuş olabilirsiniz. Veya pekala bir imza renginiz vardır. O imza renginiz dış giyime kadar birkaç parçada kendisini gösteriyordur. Dolayısıyla işin renk kısmını bir kenara bırakıyorum. Sizlerle mevsim döngüsü üstünden bu 12 dilimin daha nötr diyebileceğimiz beyazlar, griler, siyahlar veya kremler, bejler, kahveler üstünden yatırım yapılacak renklerini paylaşmak istiyorum. Haydi hep birlikte bakalım.
Let the contest begin.
I have to admit you're pretty good.
Let the contest begin.
Bu az önce sunum eşliğinde bahsettiğimiz renkler gardırobunuzda ağırlıklı parçalar oldukları takdirde belki trendler doğrultusunda edindiğiniz ya da içinizden geldiği için çok sevdiğiniz renklere güzel birer zemin, güzel birer altlık oluşturabilecek renklerdir. Bunlara renk gözüyle bakmayanlar var fakat defalarca giyilmesine rağmen yine aynı şeyi giymiş dedirtmeyecek olan parçalardır. Hele ki üstüne renk kartelanızdaki diğer renklerden eklentiler yapıyorsanız. Renk paletinizde hali hazırda bulunan bazı renklerden yatırım yapılacak renkleri cımbızlamış olduk. Dilerim faydalı olmuştur, dilerim fikir vermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.